Dolapta kalmış lahanam vardı, salata lahanası, ama pörsümüştü. Gördüğünüz gibi bir poşetin içerisinde buz küplerim vardı. Bu buz küplerini yardımcı olsun diye içine doldurduğum e, suyun içine attım. Şu anda pörsümüş olan lahana salata salatası şu anda kendi haline, eski doğranmaya hazır haline aldı. Güzel bir şekilde e, iki hafta önce de aldığım maydanozlar da dolapta kalmıştı. Bir bardak suyun içerisinde muhafaza ediyordum. E, maydanoz ayrı, dereotu ayrı bardaklardaydı. Hani suyunu alttan alıyordu. İki haftada onlar korunmayı başardı dolapta. E, baktım tüketim bizde az olduğu için baktım bunları kurtarmam gerekiyor. E, akan suyun içerisinde yıkadıktan sonra muslukta e, içi su dolu tencerenin içerisinde tamamen arınsın diye koydum. E, bunlar da pörsümüştü hafiften, e, canlandılar. Bunları şimdi doğrayacağım ve salata yapmaya hazırlayacağım. E, ve şundan hiç umudum yoktu bu salata, lahana salatasından. E, bunu böyle o bu hale gelmiş olması beni çok şaşırttı ve tesadüfen yaptım. Yani soğuk suyun içinde yıkayayım dedim, belki canlanır. Sonra suyun içinde bekleteyim dedim. Sonra aklıma buz kütleleri geldi. O buz karelerini de içine koyayım dedim. Ve böyle kendine geldi. Şimdi biraz sonra ben bunları doğrayacağım ve normal salataya e, başlayacağım. E, domatesini, salatasını, soğanını doğradıktan sonra zeytinyağını da koyduktan sonra dolaptaki çürümeye maruz kalmış sebzelerimi kurtarmış durumdayım ve yemeğe hazır olmuş olacak. Şimdiden afiyet olsun bize. Bunu biz tüketelim. Siz de dolabınızda çok bekletmeyin diyorum.